Cümlelerimizde zaman belirten zarflar veya yer belirten zarflar varsa biz bunları cümlenin en sonuna bırakırız. Zarfların dışında zarf niteliğinde ifadelerimiz varsa ve bunlar da yer veya zaman belirtiyorsa aynı şekilde bunları da cümlenin sonuna getiririz. Örnek cümlelerimiz var. Bu cümleleri ekranda görmektesiniz. Tek tek inceliyoruz. İlk cümlemiz Is there a phone box nearby? Nearby burada yer belirten bir ifadedir. Yer zarfı olarak düşünebilirsiniz. Yakında, civarda demektir. Bu yakında, bu civarda bir telefon kulübesi var mı? Gördüğünüz gibi cümlenin sonuna getirdik. People didn't have cars then. Then o zaman, o zamanlarda anlamındadır. İnsanların o zamanlarda arabası veya arabaları yoktu. Üçüncü örneğimiz We're meeting by the entrance. Girişte buluşuyoruz. Burada da işaretlenen bölgeye dikkat edin lütfen. Yine sondadır. Trevor wasn't very well last week. Last week zaman belirten bir ifadedir, zaman zarfımızdır. Dolayısıyla onu da sonda kullandık. Did you have a nice time in New York? In New York, New York'ta yine bizim zaman yer zarfımızdır. Yer belirten bir ifadedir ve bunu da sonda kullandık. I'll see you. Görüşürüz. Before very long. Çok geçmeden görüşürüz. Burada çok geçmeden zaman belirten bir ifadedir, zarftır. Zaman zarflarını bazen cümlenin en başına da getirebilmekteyiz. Buna dair örneğimize bakalım şimdi de. We're really busy this week. Bu hafta gerçekten çok yoğunuz, meşgulüz. Last week, geçen hafta. Bakın bu cümlenin başında zaman zarfını görmekteyiz. Last week we had nothing to do. Geçen hafta yapacak hiçbir şeyimiz yoktu. Aynı ifadeyi cümlenin sonuna da getirmemiz mümkündü. Fakat bu defa başta tercih ettik. Kısa olarak yazılan bazı zaman zarfları cümlenin ortasında da kullanılabilmektedirler. I'll soon find out. Soon burada ortada görünmekte. Fiille yardımcı fiilin arasındadır. En kısa zamanda ortaya çıkartacağım, bulacağım. The train is now approaching Sakarya.
Tren şu anda Sakarya'ya yaklaşıyor. Sarah isn't home yet. Sarah henüz evde değil. Bakın bu cümlede zaman zarfını sonda görüyoruz. Yet'in kullanımı biraz daha farklıdır. Genellikle olumsuz ve soru cümlelerde en sona gelir. Biz ikinci cümlemize odaklanalım. She's still at work. O hala işte. Burada da yine cümlenin ortasında kullandık. There's no need to tell me. Bana anlatmana gerek yok. I already know. Zaten biliyorum. Cümlelerimizde eğer no longer ifadesi görüyorsak not ekini kullanmayız. Çünkü no zaten olumsuzluk ekidir ve olumsuz bir anlam taşır. They no longer make these bikes. Onlar artık bu bisikletleri yapmıyorlar. Gördüğünüz gibi no longer cümlenin ortasında kullanıldı. Aynen diğerleri gibi. Sıklık zarfları genellikle cümlenin ortasında kullanılırlar. İlk cümlemiz Mark is always in such a hurry. Mark daima böyle bir acele içindedir, böyle bir telaş içindedir. Bu cümlede be fiili kullanıldı. Be fiili kullanılan cümlelerde am, is, are veya was, were görürüz. Dolayısıyla bunların hemen arkasından sıklık zarfını kullanmamız gerekiyor. Buna lütfen dikkat edin. İkinci örneğimize geçelim. I sometimes feel depressed. Bu cümlede sıklık zarfı am, is, are kullanılmadığı için özne ile fiilin arasına geldi. Genellikle özne ve fiilin arasında kullanıyoruz. Be fiili olan durumlarda tam tersini yapıyoruz. I've often thought about getting married. İşaretliyoruz hemen sıklık zarfımızı. Burada bir yardımcı fiil var. Eğer yardımcı fiil varsa sıklık zarfından önce yardımcı fiili kullanıyoruz. Bu cümle bunun için güzel bir örnek oldu. Yardımcı fiillerimiz sadece have, has midir? Hayır. Will olabilir, won't olabilir, can olabilir veya bambaşka ifadeler yine kullanılabilir. Zamanlarda kullandığımız yardımcı fiillerden bahsediyoruz. Devam edelim cümlemize. I've often thought about getting married. Ben daima evliliği düşündüm. Bir önceki cümlede de ben bazen depresyonda hissederim ifadesi kullanılmıştı. Üçüncü örneğimiz bir soru cümlesi. Do you usually work so late? Genellikle o kadar geç vakte kadar çalışır mısınız? Veya genelde o kadar geç vakte kadar çalışır mısınız?
Diğer örneğimizdeyiz. The traffic isn't. Bu cümlede yine be fiilini görmekteyiz. The traffic isn't usually, hemen arkasından sıklık zarfını getirdik. As bad as it was this morning. Trafik genelde bu sabahki kadar kötü değildir. You are never on time. On time, vaktinde olmak, zamanında olmak anlamını taşır. Sen asla vaktinde olmazsın veya zamanında hazır olmazsın. Gördüğümüz bu cümlede de be fiili kullanıldığı için hemen arkasına sıklık zarfını yerleştirdik. Bazı sıklık zarfları hem önde hem de sonda kullanılabilmektedirler. Tek tek Türkçe anlamlarıyla beraber görelim bunları. Normally, normalde, genelde demektir. Usually biliyorsunuz genellikle. Often sık sık, sometimes bazen ve son olarak occasionally ara sıra anlamındadırlar. Bunları örnek cümlelerimizde görelim şimdi. Normally Sarah goes by train. Normalde, genelde Sarah tren ile gider. Diğer cümlemiz I feel depressed sometimes. Bazen depresyonda hissederim veya çok moralsiz hissederim. İki cümlemizde iki farklı kullanım gördük. Birinde en başta, diğerinde de en sonda. Yerlerini değiştirmemiz mümkündür. En baştan en sona da taşıyabiliriz. En sondan en başa da taşıyabiliriz. Yeter ki yukarıda saydığımız sözcüklerden sıklık zarflarından birini kullanalım. Every day, once a week ya da most evenings tarzı ifadeleri hem cümlenin sonuna hem de başına getirebiliyoruz. Bu ifadelerde küçük değişiklikler yapmak mümkündür. Every day her gün demektir. Biz bunu her hafta sonu, her pazartesi şeklinde de değiştirebiliriz. Yine kullanımı aynıdır. Haftada bir kez ifadesini haftada iki kez, yılda üç kez, ayda dört kez şeklinde de değiştirebilirsiniz. Yine kullanım yeri aynıdır. Most evenings çoğu akşam, çoğu gece de diyebiliriz veya çok daha farklı ifadeler getirebiliriz. Bu tarz küçük değişiklikler kullanım yerini değiştirmezler. Every day we go jogging. Her gün kısa tempolu koşuya gideriz. En başa getirdik every day ifadesini. En sona da getirebiliriz. Yani we go jogging every day diyebilirdik. İki kullanım da doğrudur. Rachel has a driving lesson three times a week. Three times a week haftada üç kez demektir. Rachel haftada üç kez sürüş dersi alıyor. Veya Rachel'ın haftada üç kez sürüş dersi vardır. Three times a week en başa da gelebilirdi. Son cümlemize bakalım. We watch television most evenings. Çoğu akşam televizyon izleriz.
Most evenings en başa da gelebilirdi. Şu şekilde olurdu. Most evenings we watch television. Zarf tümcesi dediğimiz ifadeler vardır. Bunlar bir sözcük veya kalıp olabilir. İnceleyelim. Certainly bunlardan biridir. Kesinlikle, elbette anlamında. Perhaps, belki de. Luckily, iyi ki, çok şükür ki, şansımıza bu anlamları taşır. Of course biliyorsunuz, tabii ki anlamındadır. Bu ifadeleri biz belli bir durumu ifade etmek için kullanıyoruz. Ve bunları da cümlenin başına, ortasına, sonuna getirme şansımız var. beş adet örnek cümlemiz var. Bunlardan ilkine bakıyoruz. Fortunately, iyi ki, çok şükür ki. The weather stayed fine. İyi ki hava iyi kaldı. Maybe you'll win a free holiday. Belki de, hemen işaretliyoruz burayı, bedava bir tatil kazanacaksın. Şimdi de probably sözcüğüne geçtik. Muhtemelen anlamındadır ve oldukça sık kullanılan bir sözcüktür. Bu defa cümlenin ortasındayız. Lütfen dikkat edin. We'll probably have to queue for tickets. Queue, sıraya girmek, kuyruğa girmek demektir. Muhtemelen veya belki de bilet için sıraya girmemiz gerekecek. Eğer cümlede bir yardımcı fiil varsa, will olabilir, have, has olabilir veya çok daha başka bir yardımcı fiil olabilir. Buraya probably sözcüğünü getirmemiz gerekir. Yani yardımcı fiilden sonraki bölüme. Diğer örneğimizdeyiz şimdi de. Rachel was late, of course. Bakın bu defa sonda görmekteyiz. Rachel tabii ki geç kaldı. Of course bu cümlenin başına da gelebilirdi. Sonuna getirdik. Are you definitely, kesinlikle anlamındaki bir sözcük. Certainly sözcüğüne yakın bir anlamdır. Are you definitely going away next week? Gelecek hafta sonu kesinlikle uzaklara gidiyor musunuz? Gidecek misiniz? Veya uzaklaşacak mısınız? Olumsuz bir cümle kullanıyorsak ve içinde won't, didn't gibi olumsuz yardımcı fiiller varsa probably, certainly gibi sözcükleri biz bu yardımcı fiillerden hemen önceki alana getiririz. We probably won't get there in time. Biz muhtemelen oraya zamanında varamayacağız, varmayacağız. Burada won't dediğimiz olumsuz yardımcı fiilden önce probably getirdik, aynen açıklamamızdaki gibi. Diğer bir örneğe bakıyoruz şimdi de. I certainly didn't expect a present.
Tabii ki bir hediye beklemedim. Kesinlikle bir hediye beklemedim. Diğer bir ifadedeyiz şimdi de. I probably won't see you. Muhtemelen seni göremeyeceğim veya görmeyeceğim. Aynı cümleyi will kullanarak şu şekilde de ifade edebiliyoruz. I will probably not see you. Kısaltma yapmazsak, uzun haliyle açarsak will ve not arasına probably getirebiliyoruz. Aynı durum certainly için de geçerlidir. Yani bu tarz bir kullanımı da tercih edebilirsiniz. Also genellikle cümlenin ortasında yer alır. Başta da kullanılabilmektedir. Bunun dışında too ve as well, D D anlamına gelen ifadeler. Bunları da genelde cümle sonunda kullanıyoruz. Buna da dikkat edelim. Örneğimize bakalım. My sister bakes lovely cakes. Kız kardeşim harika kekler yapar. She also makes bread. Ayrıca ekmek de yapar. Bakın also özne ile fiilin arasına geldi. Ortada görmekteyiz. Also en başa da gelebilirdi. Onu da belirteyim. Diğer örneğimize bakıyoruz. She makes bread too. Ekmek de yapar. Too sona getirildi. Bir başka örnekse she makes bread as well. As well ve too aynı anlamı taşıyor. Dolayısıyla istediğinizi tercih edebilirsiniz. Ekmek de yapabilir. Bu defa sonda kullandık. Buna lütfen dikkat edin. Bu iki ifade için sonda kullanılacağını belirtmiştik. Eğer cümlemizde all veya both sözcüklerinden birisini kullanıyorsak nereye getiririz? Bu örneklerimiz bu sorunun cevabını bizlere sunacaktır. İlk örneğimize bakalım. We all felt ill after the meal. Yemekten sonra hepimiz hasta hissettik. Bu cümlede herhangi bir yardımcı fiil görmüyoruz. Böyle durumlarda yardımcı fiil olmadığı için özneden hemen sonraki bölüme all veya both sözcüklerinden birini getirebilmekteyiz. İkinci cümlemize bakalım. My parents are both teachers. Anne babamlar veya anne babamların her ikisi de öğretmendirler. Bu cümlede are kullanıldı. Dolayısıyla are dedikten hemen sonraki bölüme both sözcüğünü getiriyoruz. Sarah and Jane have both, bakın burada da have kullanıldı, bir yardımcı fiil. Biz yardımcı fiil varsa ondan sonraki bölüme getireceğimizi belirtmiştik. Dolayısıyla burada both kullandık. Peki cümlemizi baştan sona kadar okuyup anlamına bakalım. Bakalım ne tarz bir anlam çıkacak. Sarah and Jane have both applied for the job. Sarah ve Jane'in her ikisi de işe başvurdular.
We are all bu cümlede de are kullanıldığı için onun arkasındaki bölüme getirdik all sözcüğünü. We are all going out this evening. Bu akşam hepimiz dışarı çıkıyoruz.